Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda otomobilleri inceleyeceğiz. İlk otomobil olarak kendi aracımı seçtim. Aracımız Opel İnsignia bir altı Grand Sport Design olarak geçmektedir. Kanalda ilk video olduğu için kendi aracımı tercih ettim sizler için. Şöyle öncelikle dış tasarımından başlayalım. Araç arkadaşlar fastback veya liftback diye söylenen tasarımı, tasarım dilini yansıtıyor bizlere. Şu şekilde C sütunundan itibaren yatay bir şekilde tampona kadar gelmesinden dolayı. Arka stop farları bu şekilde. Arka tamponun görünüşü şu şekilde. Geniş açıdan alalım. Yan aynalar, jantlarımız çelik. beş kollu jantlar. Ve on, ön çizgisi de, ön tamponun çizgisi de şu şekilde göstereyim sizlere. Gündüz led farlarımız şurada şu şekilde görünüyor. Kaputun üstünde şoför mahallinden rahatlıkla gözükecek bir çizgisi mevcut. Evet, arazide olduğumuz için traktör geçiyor. Dış dizaynı bu şekilde arkadaşlar. İçten göstereyim sizlere. Evet. Aracımızın özellikleri Grand Sport diye geçmektedir. Şerit takibi var. Start stop var. Park sensörleri var. Apple CarPlay desteği sağlamakta şu kablo ile. Bağlıyorsunuz. Apple CarPlay olarak, özelliği olarak çalışmakta. Düğmeden çalıştırma, anahtarsız giriş, onu da göstereyim. Şu şekilde kilitleniyor. Bastığımız zaman, tekrar bastığımızda açılıyor.
Evet arkadaşlar, ben tasarımla alakalı şunu söylemek isterim. Benim hoşuma giden bir tasarım şekli bu tasarım. Ee, bagajı camla birlikte açıldığından yükleme alanını, geniş bir yükleme alanı sunuyor. Şu şekilde göstereyim. Bagajı merak edenler için. Şu şekilde bir geniş bir yükleme alanı ve bagaj alanı var. Şuradan alt kısma ulaşılabiliyor. Burada stepneler mevcut. Altta stepnesi mevcut. Onun haricinde şuralardan da koltuklar yatabiliyor. Burada da eşya asabileceğiniz şeyler var. Pandizot bu şekilde bağlı cama. Camla birlikte kalkıyor. Aynı zamanda sökülebiliyor da şuralarından. Bagaj dört yüz doksan litre bagaj hacmi var. Yani Passat muadilleri Passat'lara, Superb'lere göre daha düşük. Ama yine de tatmin edici bir bagaj hacmi bulunmakta. Passat'larımız biliyorsunuz, Passat'ların iki bin on iki modelleri ve ondan önceki kasalarda beş yüz altmış beş litre, iki bin on beşten sonraki B sekiz kasalarda itibaren beş yüz seksen altı litre olarak göz, e, bagaj hacmi sunuyor Passat'larda. Superb'lerde ise daha fazla, beş yüz doksan beş litre. Evet arkadaşlar, tasarım dedi, dediğim gibi liftback veya fastback olarak adlandırılabilir. Bu hangi araçlarda var bu tasarım dili? Audi A beş Sportback, e, Superb, A yedi gibi araçlarda bu tasarım dilini görebilirsiniz. Sevdiğim bir tasarım dili. D segment bir sedan araç. Sedan değil, hatchback beş kapı diye geçiyor ama sedan. Bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi ilk kanal olduğu için, ilk kanalın ilk videosu daha doğrusu, ilk videosu olduğu için kendi aracımı çekmeyi tercih ettim. Bir motor aksamını da sizlere göstermek istiyorum aracın. Kaputunu açıp. Kaput amortisörlü. Herhangi bir tutturma çubuğu falan yok. Amortisör bayağı büyük bir kaput zaten. Amortisörlerin sayesinde durabiliyor. bir altı dizel bir motor var. yüz otuz altı beygirlik.
Ve altı ileri otomatik bir şanzıman var araçta. Kaputun altı da bu şekilde. Aracın kaput bölümü düz, yani şu şekilde göstereyim. Şurası düz bir şekilde bayağı bir ön tarafta yer var. Hatta radyatör pervanesi ve ön e, ızgaralar arasında da şu şekilde bir mesafe bulunmakta yani. Ne kadar uzun olduğunu oradan anlayabilirsiniz. Gündüz farları çok şık duruyor. Şu şekilde arkadaşlar. Şurası gündüz farları. Diğerleri e, uzunlara ben xenon far taktım. Normal gündüz e, gece farı, bu da kısa farı. Herhangi bir led far veya matrix led far teknolojisi bu kasalarda yok. Bu araç iki bin on yedi model. iki bin on yedi model Grand Sport Design olarak geçiyor. Yani Opel Insignia'nın en baz modeli. En boş modeli diyelim. Ama e, şerit takip asistanı olsun, e, çarpışma önleyici olsun, hepsi aracımızda bulunmakta. Sizler için bir çalıştıralım aracımızı. Evet arkadaşlar, ayağımız frende. Anahtar cebimizde. Düğmeye başlıyoruz, çalışıyor. Müziği kısalım. Herhangi bir telif olmasın. Anahtarı da göstermek istiyorum sizlere. Anahtar şu şekilde. Arkası, önü tabi kullanıldığı için bayağı yıpranmış. Bu kablo ile Apple Car e, desteği sunuyor. Lakin şu anda ben telefonla çekim yaptığım için takamıyorum. Aracın konforu çok gayet iyi. Biraz sürelim sizlerle. Araç arkadaşlar D segment bir araç olduğu için yol tutuşu olsun. Bu arada sizlere bir sizlere bir dışarıdan çalışıyorken görüntüsünü göstermek istiyorum. Anahtar araçta şu şekilde arkadaşlar. Farlar açıkken gösteriyorum. Gündüz farları böyle. Klima çalıştığı için fan sesi var araçta. Gayet şık bir araç gerçekten. Ama ülkemizde maalesef Ee, değeri çok bilinmeyen bir araç. Çünkü e, bu segmentte biliyorsunuz D segment sedan araçlarda en çok tutulan araç Passat, Superb, bunlar daha çok tutuluyor. Ama benim aracım olduğu için söylemiyorum. iki buçuk üç aydır bende bu araç. Volkswagen Jetta'yı satıp bunu aldım. Jetta'ya göre çok çok konforlu, çok çok e, yol tutuşu fazla yani ve tatmin edici bir hız veya işte e, sürat, sürat demeyelim de çünkü çok fazla hız yapamıyoruz. Otoyollarımızı biliyorsunuz radarlar gereği. Yani Jetta'ya göre çok çok güzel bir araç. Ben çok hoşuma gitti benim. Ee, yaya algılama var araçta. Öndeki aracı algılama var. Öndeki öne bir araç geldiği zaman şurada ekranda araç e, animasyonu çıkıyor. Bu araç animasyonu aradaki mesafe uygun olduğunda yeşil, mesafe azaldığında turuncu oluyor arkadaşlar. Yaya algılama da şurada D yazan vites seçiciyi gösteren e, göstergenin yanına yaya işareti geliyor. Yaya, herhangi bir yaya olduğu zaman yolda. E, şerit takip asistanı zaten şuradan açılıyor, kapatılıyor. Altı ileri bir şanzımanı var dedik. Vites kolu bu şekilde. Elektronik park var. Ee, klima menfezleri bu şekilde, iki tane ortada, sağda ve solda olmak üzere. Dikiz aynası otomatik kararan bir dikiz aynası. Ee, burada bir gözlük kabı var. Burada da aydınlatmalar var. Kol dayamanın altında derince derin bir göz var arkadaşlar. Eşya koyabileceğiniz gayet tatmin edici. Kapı ceplerinde de yine aynı şekilde eşya koyabileceğiniz yerler var. Dört cam otomatik, zaten söylemeye gerek yok. iki bin on yedi bir model bir araçta. Kapı kilitleme düğmeleri burada, açma kapama düğmeleri. Cam ayna ayarlarını yapabildiğiniz elektrikli ayna kumandaları buralarda. Çarpışma önleyici burada arkadaşlar. Araca yaklaştığınız zaman e, hala hız yapmaya devam ediyorsanız, ayağınız gazdaysa, frene basmıyorsanız burada bir kırmızı ışık size uyarı veriyor.
Bu ekran arkadaşlar inç olarak herhangi bir inç size söyleyemeyeceğim. Ama gayet güzel. Ee, sezgisel çalışıyor. Yeterince şey, şeyi var yani, sizi tatmin ediyor yani, öyle söyleyeyim. Tam bir fiyat performans aracı arkadaşlar. Klima ayarları buradan yapılıyor. Şöyle duralım. Klima ayarları buradan yapılıyor. Sol taraf için çift bölmeli bir kliması var. Sağ taraf için bu düğme. Klima tuşuna bastığınız zaman diğer ayarlamalardan buradan işte cama, yere, ayaklara olacak şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ee, seviyesini de hem buradan hem de buradan arttırıp veya azaltabiliyorsunuz. Klima bu şekilde. Şimdi bir kız, biraz kısalım, ses yapmasın. Arka tarafı da gayet geniş. Biraz hava karardığı için sizlerden özür diliyorum. Belli olmuyor. Baş mesafesi fastback olmasına rağmen gayet iyi arkadaşlar. Diz mesafesi zaten geniş bir araç. Uzun bir araç. Yani arkadaşlar ilk videom olduğu için biraz anlatımda ee, bazı şeyleri unutuyor olabilirim veya konudan konuya atlıyor olabilirim. Sizlerden özür diliyorum. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Aracımız arkadaşlar dediğim gibi Opel İnsignia. Insignia'nın D segment bir aracı. iki bin on yedide bu kasa üretilmeye başladı. iki bin yirmiye kadar devam etti. iki bin yirmiden sonrası üretilmedi. Daha sonra biliyorsunuz arkadaşlar Opel Stellantis grubuna geçti. Peugeot grubuna geçti yani. Ee, bu araç arkadaşlar Amerikan menşeli, Almanya'da üretilen bir araç. G M platformunda bir araç yani. O yüzden şu an günümüzdeki Opel'lerle e, alakası yok. Far aydınlatma ayarları da yan tarafta arkadaşlar, şu şekilde. Otomatik, gündüz, Bu şekilde. Buradan sisleri ayarlayabiliyorsunuz. Otomatik de oluyor genellikle. Bu şu düğme arkadaşlar göstergelerin parlaklığını ayarlıyor. Şu düğme. Şu düğme gece kısa farların uzak mesafesini ayarlıyor. Şu an gece olmadığı için tam anlayamayız. O yüzden gösteremeyeceğim sizlere. Şu parlaklığımızı arttıralım. Araç bu şekilde arkadaşlar. Şurada iki tane bardaklık var. Kapakla açılıyor, kapanıyor. Biraz oradan oraya atlıyorum ama kusura bakmayın. Şu şekilde de bir eşya koyma bölmesi bulunmakta. Gayet konforlu, yol tutuşu yüksek bir araç. O yüzden ben memnunum. Passat, Passat'a o kadar para verip bu araçta alınabilir. Ha, piyasada çok tutulmuyor. Tutulmamasının sebebi arkadaşlar, malum her aracın sıkıntılı olanları var. O araçların namından dolayı, bakılmadığından dolayı bu araçlar kötü olarak lanse ediliyor piyasada. O yüzden tutulmuyor. Ben tavsiye ederim. Ama temizini bulmak lazım tabii ki de. Sıfır olmadığı için. Yani sıfır araç almıyoruz arkadaşlar. Sonuçta biz burada ikinci el bir araca biniyoruz. O yüzden temizi bulunduğunda alınabilir yani. Passat yerine bu tercih edilebilir. Passat çok pahalı. Çünkü Passat'ın Türkiye'de piyasası iyi. Piyasası iyi olan araçlar S U V'lar gibi mesela. S U V'ların da piyasası iyi. O yüzden çok pahalı. Neyse, lafı uzatmayalım. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi kanalın ilk videosu olduğu için eksik veya yanlış anlatımlarımız olduysa affola. Sizlerin desteğinizi bekliyorum. İyi günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.